Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Ne oluyor am?
Vallahi ben yaptım.
Mirage'i niye banladınız lan? Ah o ben de bunu. Hayır hayır Dust banlama.
Adamların full oğlum da aslında ne anlatıyorsun oğlum?
Onlar adamlar da Mirage banladı.
Bak aaa Overpass. Tamam çok güzel.
Ya abi yani vallahi.
Adamların Dust'ı full train açıyorlar ama. Yemin ederim gerçek bir embesil sürüsü yani. Train'de on üç sıfır koyuyorlarmış demiş.
Bir sıkıntı var, çözemediğim bir sıkıntı var. Kapındayım.
Daha oyun oyun benim takılıyor. Hem hertz düşüyor hem F P S düşüyor. Niye böyle? Ne bu kontkar mı? Bu ne?
C S dereceni belirlemek için on maç kazandı. Ebesinin hikaye.
Ben iki tane girdim, ikisini de kazandım. Şimdi sekiz tane veriyor ama belli yani beş K bizimki. Yavşak Furkan yemeseydi on K'da ne güzel takılıyorduk. Yavşak Furkan ban yiyince beş K'ya düştü takım.
Alperen evet öbür tarafıma gitti. Bir dahaki el yaparız o taktiği.
Geldi.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Burada burada o da burada.
İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Lan neyse. E, aa dört vurmuşum lan. Ben iki vurdum sanıyordum.
Eksik ve Kumare o. Allah'ın Kürt, Kürtlere hayat yok bunlar.
Kim Kürt lan?
Eksik.
Kürt mü bu? Nereden biliyorsun?
Kurmançı taktikleri. İsimden belli.
Evet, B'yi niye saldın? Çok iyi.
Bu da Kürt. Diyorum otomatik içerik analiz edilmeyi bekliyorlar ya. Rob Noob Cheater, Wallhack Aimbot.
Oğlum bir sus lan.
Yok lan adamı öyle yazmışlar. Karşımızdakini.
Oğlum sus sus!
Beyin yok yazmışlar. Hile yazmışlar. Hile ama beyinsiz yazmışlar. Nice. Alperen ne anlatıyorsun ya?
Yemin ederim ses var ya, sesim çok kötü ama.
Sesin tanıdık bir YouTuber'a benziyor ama çıkaramadı.
Demek ki zamanında iyi sokmuşum.
Bir balgam atsam var ya her şey çözülecek. B R H, B R H.
Ya geri zekalı, ben en azından eksi bir yapabiliyorum. Onlar onu da yapamıyor.
Bakma buraya geç git. Çok iyi.
Malın oğlu on dört mermiyi nasıl boşalttı? Kaç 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 kaç.
Mama nereye bakıyor lan? Az önce arkanda iki kişi öldürdüm oğlum. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım. Bugün Aurora'nın maçını izledim serviste gelirken. O yüzden yeni train taktikleri biliyorum. Beni dinleyeceksiniz. Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim.
Ananızı sikerim sizin. Bana itaat edeceksiniz. İtaat.
Geliyor lan. T üçe doğru gidiyor ya da. Aynen T üçe gidiyormuş.
Ya. A- Alperen bakacağın yeri ya.
Ben bakmıyordum oraya.
Bayağı sen bakıyordun kanka oraya.
Oğlum ben indim oradan.
Az önce oraya sen bakıyordun. Adam senin baktığın yerden çıktı. Adam olduğunu söylesene bana. Point timing'e bak, arkama döndüm ben çıktı. Hile oldu belli.
Allah Allah.
Ciddi misin oğlum?
Yazmışlar zaten.
Muhtemelen Nate'den almış olsa.
İlkten nasıl seksen alabildin ya?
Tüm sektörlere götten gireyim.
Oğuz Alper Rökten gibi. Kuştepe'de doğdu İstanbul piçi. Organize baba sizden biri.
Yat aşağı.
Nerede, B mi?
Muhtemelen B. B'de üç kişi var şu an. Yine rahat bir arkalama izliyoruz.
Lan adam arkandaymış ya.
İnşallah değildir.
Adam arkanda oğlum Deagle'la.
Beni niye vurmadı lan? Aa!
Abi kafayı yiyeceğim, bugün yediğim timingler beni bitiriyor ya.
<laughs>
Ve adam önünde seni vurmaya dönüyor, <laughs> beni vuruyor.
Sorry, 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 sorry.
Dur ama atlayamıyorum. <laughs> Niye seni öldürdü lan o? Hadi. <laughs>
Alper bedava A W P. Enayi A W P. A W P'si.
Konuş artık. Oğlum siz niye hiçbiriniz zırh almadınız?
Nerede bunlar? Adamlar nerede?
Bir tane, ne bileyim ama. T üç, T üç, T üç. A, T üç ve B bu arada.
B'ye giren olmadı ki hala.
Tamam B üç, B.
I. Bomb.
Lan bırak artık beni.
Bekleme işi diyor. Anan! Lan!
Ananın.
Ya, <laughs> ya bu ne be abi? Bu ne biçim bir şans ya?
Ya o sus ya, ağlama ya. Allah Allah.
Ya abi şansa bakın.
Oğlum oynuyorum, <laughs> Allah Allah şanslıyım.
<laughs> Ya yürü git o.
Ah o misi atmasaydım ah.
Ya sen o mis mi yoksa o beş mis mi yani?
<laughs>
O da bir önemli bir konu yani bence. Çünkü yani bir tane misten oyun gitmez. Ama beş misten yaklaşık oyun gider. Flash bu arada. Muhtemelen mid oynuyorlar. B oynuyorlar. Fena B var.
Bu çocuğu. Ben böyle bir vuruş yemedim.
Ne yapıyorsun lan? Korktum ama. Aa tek kalmışım lan.
Ah.
Bu ne am?
Ben T üç bakacağım.
Ben oynamıyorum. Ah. U S B oynayacağım sadece. Hatta onu da susturucusunu da çıkardım. T üç rushlayacaklar herhalde.
Çık Alperen çık.
Mid geldi, mid geldi, mid geldi. Nice oğlum. T üç A P.
Simon Banza yine bekliyor. Banza hala bekliyor.
Sen mi öldün lan? Ananı s-
Behind yellow.
Ananı s-
Ya şu işi niye yaptım? Ne topu verdi amına koyayım ya.
Ya hayır. Hayır ya. En saçma sapan anlarda attığım noskopel lazım olduğunu da atamıyorum ya.
Yok. Gü- Bu arada güzel bir denemeydi. Ben olsam ben de orada öyle bir şey denerdim.
İyi ses vererek oynuyorsunuz yine.
Önce A P'yi vurayım dedim. Alttaki ne biçim pikledim.
Right, orange. Nice.
Şu an nasıl vuruyorum?
Defuse.
<clears throat> Ya bak işte birinci oldum, on yedi kill. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım.
Oyun kilimi yemeseydi.
Evet on bir oluyordu. Al şunu. Uf, nasıl verdim lan?
Niye kimse benimle beraber gelmedi lan?
Şeyden split oynuyoruz. Z, konektör Z'dekini alacağım.
Oğlum.
Dayı konektör Z'dekini alacağım diyor.
Takım takım değil ki, geri zekalılık ordusu ya. Ah.
Al artık ya of.
Kimse yerime sevdi mi seni?
One pop. Be careful. Silah yok mu? Am var mı ya yenge?
Oğlum boş boş konuşma lan.
Oğlum. He's on mid.
Ve boş. Ya abi.
Yapma İsmet, bir de bomba senin.
Bilerek gittim, atmasaydınız bana bombayı. Ne yapayım? Bu da öldü mü?
Ne yaptı lan o?
Şans havalı vurdu.
Hadi bakalım.
Abi benim silah bayağı güzelmiş. Az önce
Bakayım bir. Al bakayım, ver bakayım bir. Gibi G tuşuna basmak bu kadar uzun sürmemeli lan.
ya şunu yerine unuttum.
<laughs> G tuşunun yerini nasıl unuttum? Lan çekil. Oğlum adam seni kör olmuş, ne iş? Bomba niye buradan?
Nice flash ya.
Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyun niye kasıyor? Hele bomba kuruyorsun.
İstemiyorum da.
Sen nasıl çekemiyorsun? Ha sen A P çekeceksin, ondan çekmiyorsun. Vay yav.
Abi hile misin, o adamı nasıl gördün?
Ya yat aşağı ya. Amına koyayım.
Bir şarjör boşalttım adama, zor öldürdüm o.
Mis atmak yok bundan sonra. Ebenizi atlayacağım.
Was für Double Time, das ist ein Flow. Wir haben keine Zeit.
Çıktı çıktı. Çok iyi.
Bir tane daha var galiba orada.
City yakıyorum. Yokmuş lan, yalancı. Konektör Z'de.
Buradan gelir mi ki?
Bıçak atabilirdim ya.
Ha, benim afyonum patlamadı.
Bu adam yeni uyandı ha. Saat daha bak gecenin ikisi. Bu adam yeni uyandı.
Uyku düzenim mahvoldu ya. Ya bu gece shiftini kim yazdı lan? Ananı.
Bu nasıl öldü am? Baba siz nasıl ölüyorsunuz lan?
Ben mis öyle öyle böyle mis atmadım az önce.
Yani karşında iki adam öldü. Bu da misledi.
Tüm A W P skill'lerimi kaybettim.
Çok korktum am. Ya abi sırf ace vermemek için adam kendini bombayla öldürdü ya. <laughs> Ya sırf ace vermiyor. Bu da yapılır mı? Yuh be abicim be.
Yuh be abi be. Yuh be abicim be.
That um that I miss you.
Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen.
I really love you, Marianne, and uh, yeah, I'm sorry.
Umduğum dağlara karlar mı yağdı? İçinde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi. İnsan sevdiğine böyle yapar mı? Umduğum dağlara karlar mı yağdı?